Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft Hardcore Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet. Ee, <clears throat> e, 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 diye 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 herhalde kalırım ben bir süre daha. Ee, <laughs> gene öyle diyorum. Gençler, size iyi bir haberim var. Evimize yaklaşık kırk beş dakika koşturmanın ardından gelmiş bulunmaktayız. Şu Enderman'i delirtmeye çalışıyorum bir yandan da. Benim kaç tane okum var? Ben böyle ok atıyorum ama. Şöyle birazcık indirelim. Evet, sanırım sinirlendirdik. Ama yo, direkt kaçtı bıraktı bizi. Enderman, Enderman. Evet, e, uzun süre... Aha, geliyor, geliyor. Bakın. Baba bak koşuyor, bak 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 bak. Ne oldu? Yakalayacağım mı? <laughs> Ne oldu? Aa, geliyor. Aa. <laughs> Sinirlendi. Tamam tamam dur. <laughs> Gel gel hadi gel hadi. Baba geliyor. Merhaba. Kanka çok zekisin ya. Vallahi bak hop. Ah. Kanka fazla zekisin. Ya da kendini öyle zannediyorsun. Bir yandan da zombiye vuruyorum ama hiçbir şey çıkmadı. Neyse, bunun da farmını yapacağız. Sinirlenmeye gerek yok. Gençler, şimdi size bomba bir haberim var. Yani bomba haber derken seriyle ilgili bomba bir haber. Bombe. Ee, aslında kötü de diyebiliriz. Niye kötü de diyebiliriz? Şöyle bir problemimiz var abi. Taşınıyoruz. Evet, maalesef evi değiştirmek zorundayız. Niye mi evi değiştirmek zorundayız? Bu arada mikrofonum çıkmadı değil mi? Şöyle. Ha, tamam. Ee, niye evi değiştirmek zorundayız abi? Çünkü size önceki bölüm söylediğim şeyleri yapmamız gerekiyor. O yüzden evden nasıl çıkacağımızı söylemeden önce e, köyden hemen ayrılmadım. Bunu söyleyeyim. Yani köyden hemen ayrılmadımdan kastım, görmüş olduğunuz gibi bütün verimlilik kitaplarını aldım ve verimliliği fullleyeceğiz ve öyle devam edeceğiz. E, elmaslarım buradaydı değil mi? Evet, elmaslarımı burada bırakmışım. E, her şeyi yapmadan önce abi, öncelikle ben normalde videoya girmeden önce yapmam gereken bir şey vardı. O da bunları abi bir düzene sokmaktı. Tabii sokmadığım için çok üzülüyorum. Ee, bakalım bakalım bakalım. Şimdi şöyle bir şey var abi. Sadece alabileceğimiz kadar eşya alacağımız için ve buraya bu kadar ok, akvaryumdur, odur budur, hani bunları bile yaptığımız için hani aslında çok üzücü bir durum aslına bakarsanız. <clears throat> Hani bunları daha hmm, yani yapmadan önce taşınmam gerekiyordu. Yapmadan önce bir köy bulup yap, şey yapmam gerekiyordu. Ve farklı bir köy bulmam gerekiyor. Farklı bir yöne ilerlemem gerekiyor. Bu bizi çok zorlayacak abi ama her neyse, şimdi yiyecekleri buraya koyuyoruz. Bu kadar da sarmaşık topladıydım. Tohumun yeri burası değil. Ee, sonra ağaç fidanı buraya, kaktüs buraya, sarmaşığı da buraya koyalım. Tamam, balıklar balıklar dursun abi şimdilik. Hatta balıkları da yemek bölümüne koyayım. Yani yemek değil bunlar ama en azından dursun abi bir yerde. Hayvanlar için özel ayırdığım bir yer yok. Abi eşyalara bunları yok, demir değil. Ee, eşyalara ok, ok, ok yanımda dursun. Tamam, ok yanımda dursun. Lapisi oraya koyacağız. Ee, haritaları abi boş haritadır, odur budur. Ee, makas, alet edevata, bu et yerine sonra bunları koyduk ve elmasımızı yanımıza aldık. Evet. Şimdi asıl soruya geldik abi. Ben bu arada bütün yemekleri bırakmışım. Bütün yemekler bırakılmaz. İyi ki yemek yetti ya. Bayağı yemeğimizin olması işe yaradı. Şimdi e, şöyle bir şey var abi.
Bu aslına bakarsanız çok da iyi değil. Ee, buradaki hayvanların hepsini öldürmek zorundayız taşınacağımız için. Bu da bizim için aslına bakarsanız üzücü denebilir. Maalesef çok özür diliyorum hepinizden. Ee, koyunlara dokunmayabilirim. Ya da dokunurayım. Dokunayım ya. Yani çok da bir faydaları yok şu an onların bana. Hani e, taşındıktan sonra ben bir daha buraya dönmem büyük ihtimalle. Çünkü köyler cidden çok uzakta gençler. Yakınlarda hiç köy bulamadım. Hatırlarsınız dört tarafa da gittim. Evi yapmak, evi yapmak için yanlış bir yer seçmişim. Daha güzel bir yer bulacağız. Bu arada tam kameraya bakmıyorum gibi gözüküyor. Aslında kameraya bakıyorum ama kendime baktığım için hani birazcık daha yukarıya bakmam gerekiyor. Ama kendimi görmeden konuşmayı sevmiyorum. O yüzden biraz böyle olacak. <laughs> Tamam. Hepinize abi. Bir yandan da üzülüyorum aslına bakarsanız. Evet, biraz birazcık üzücü. Bunları, bunları, bunları. Evet, bu koyunlarla falan uğraşmak da biraz sıkıntı olacak ya. Ben en iyisi şöyle bir şey yapacağım abi o koyunların olduğu yere. Daha güzel bir fikir geldi aklıma. Bu arada kırk iki tane derim olmuş. Aslına bakarsanız gene de az. Hani bu kadar ineğin ardından az yani. Ee, aslında evden çıkmadan önce bunları çoğaltıp böyle çıkabilirdim. Ama niyeyse yapmadım. Her neyse, şimdi tarlamızı bozacağız. Akvaryumu bozacağız. Her şey bozulacak. Her şey gidecek. <laughs> Ee, olsun, daha iyisini yaparız abi. Bu arada burayı ince cam yaptığım için kızan arkadaşlar olmuş. Balıklar dışarı çıkıyor diye. Ben burayı ince cam yapmışım. Cidden özür diliyorum. Onu düzeltirim bir ara diyeceğim de taşınıyorum. Neyse, bir dahaki yapışımızda daha güzel olur. Ee, şimdi. Evet, aklıma bir fikir gelmişti. Aklıma gelen fikir neydi gençler biliyor musunuz? Şunu alıp böylelikle pişmiş olarak almak. Keşke ineklere de böyle yapsaydım. Keşke. Keşke. Bakalım. Şimdi kendime bir zemin buluyorum ve kendimi de yaktım yanlışlıkla. Tamam, oraya gidenler yanıyor zaten. Şöyle birazcık temizleyelim. Tamam. Bir tanesi acı-, acıdan dışarı çıktı abi. Neyse, o kurtulmayı hak etmiş, ne diyeyim. Ee, buralar yanmaya başladı. Umarım ben yanmam. Şöyle. Ya büyük ihtimal etleri de yanacak biliyor musun? Böyle yapmak biraz mantıksız mı oldu acaba? Pişmiş çıkıyor. Hop, mis. Kendimi de yaktım. Evet, e, çitler de yanmış abi. Büyük ihtimalle tavukların olduğu yerde yanıyor. Evet. Kankalar siz de pişin o zaman ya. Evet, böyle vakit kaybetmeye gerek yok abi. Artık çiftlikle ilgili bir olayımız kalmadı. Zaten evimizden de bayağı uzaklaşacağız. Buradan pişenleri toplayalım abi. <laughs> O suda bile var. Bunlar o hemen suya atmışlar kendilerini. Vay be. Güzel saklanma yeri aslında. Ya amacım gençler otuz level olmak. Hani bunları aslında hani böyle direkt böyle dallama gibi <laughs> öldürmemin amacı bu. Evet abi, etrafta bayağı bir şeyler var. Evet, envanterimiz de tekrardan dolmuş abi. Tamam, böyle daha mantıklı oldu. Her yerde yandı zaten. Birkaç tane tavuk kaldı. Onları da çıksın abi dışarıya. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi tekrardan bir envanter düzeni. Her seferinde, her seferinde bununla uğraşıyoruz. Her seferinde. Ee, ve şu an mimiklerimi çok çözemedim abi. Böyle kendim oyun oynarken nasıl mimik yaptığımı hiç dikkat etmediğim için. Ee, yemekler buraya. Yumurtalar buraya. Mor yün mü?
Abi mavi ile kırmızı birleşince mor gün olmuş. Hani onların çocukları. Abi süper bu arada. Onu fark etmemiştim. Tamam. Ee, buraya ne koyacaktık? Deriyi koyacaktık. Tüyü koyacaktık. Buraya yemekler. Tamam. Şimdi geliyoruz abi asıl olayımıza ve otuz level olamamışız. İşin üzücü yanı bu. Ee, ben kendime fazladan bir kazma daha yapmıştım sanki. Evet. otuz level olamadık abi. Hemen hızlıca otuz level olmamızın bir yolu var mı? Hemen hızlıca bir otuz level olmamızın bir yolu, bir yolu, bir yolu, bir yolu. Herhalde şu tavuklar bana bir süre idare eder. Keşke bir şeyler de pişirseydim abi. Bir şeyler pişirseydim herhalde daha kolay olurdu bizim için. Evet, böyle bu şekilde bizi zorlayacak. Şunları kırınca veriyor mu X? Yok, vermiyor. yedi tane çıktı, vay be. Ee, bunlardan vermiyor. Bunlardan. Olmuş şu var mı hiç? Bunlar da vermiyor. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Birazcık daha tavukları kovalasak diyeceğim. Abi bir şeyler pişirelim biz o zaman. En iyisi öyle tecrübe almaya bakalım. Ee, bir şeyler pişerken de zaten pişirecek çok şeyimiz var. Onlar pişerken de bir yandan şey yaparız. Abi şey çok garip geliyor. Hani o kadar uğraştın emeğini abi şimdi kıra kıra gidiyorsun. O birazcık üzücü geliyor aslına bakarsanız. Ve her şeyi alamayacak olmak da üzüyor bir yandan. Ee, şimdi otuz level olup verimli... Aslında bir şey diyeceğim ya. Ben otuz level niye basıyorum ki kazmaya? Hiç gereği yok. Hiç ama hiç gereği yok. Evet. Ben şimdi abi bunu bu şekilde tamir edeyim. Bak şimdi. Ee, önce, önce buna verimlilik bassam. dört büyü ücreti diyor. Sonra bunları birleştireyim. Verimlilik beş oluyor. on iki büyü ücreti. Abi çok aldı ama ya. Bu biraz üzücü oldu. Verimlilik beş bastık. Bir şey soracağım. Verimlilik altı var mı? Bir onu denemeden önce. Verimlilik altı yok diye biliyorum. Yok abi, en fazla verimlilik beş. Tamam. Tamam. Kafa karıştırmaya gerek yok. Ee, tamam. Kılıcımıza da alevden çehre tarzında şeyler yapacaktık. Ee, bu verimlilik kitapları dursun. Bir tane verimlilik beş, bir, dört tane de verimlilik dört kitabımız var. Tamam. Şu an kazmamız bir hem verimlilik beş oldu hem de tamir edildi ve kırılmazlık üç olduğu için şöyle bir test edelim mi? Abi şu kırmızına baksana. Mükemmel değil mi? Tamam. Maden canavarı. Artık biz maden canavarıyız abi. Tamamdır. Ee, şimdi yapmamız gereken neydi? Ya, neydi, neydi, neydi? Bir şeyler pişirmek demiştik de ona gerek kalmadı sanırım. Yavaştan abi her şeyimi bırakıp, yani her şeyimden kastım cidden her şeyimi bırakıp, bu arada şu chestplate'i de tamir edelim hazır buraya kadar gelmişken. yedi büyü ücretine fullüyormuş. Bu arada bir şey soracağım. Ben koruma olayını arttırabiliyor muyum? Gerçi level'ım yok. Tamam abi, şu chestplate'i tamir etmiş olduk. Çünkü en çok kırılmaya yakın olan buydu. Dikenleri olduğu için büyük ihtimalle. Bu arada o köyde keşke dikenleri alsaydım, şey yapabilirdik. Ah be, güzel olabilirdi. Her neyse, e, şimdi yapmamız gereken abi.
Gerekli, gereksiz onları ayırt edip <clears throat> gereklileri yanımıza alıp buradan yavaşça uzaklaşmak. Evet, e, bir nevi sıfırdan başlangıç yapıyoruz gençler. Ama güzel bir ev yapıp öyle başlayacağız. Bu bizim için çok daha güzel olur diye düşünüyorum ben. Bu arada tam doğrulamamışım. Tamam. Bu bizim için çok daha güzel olur diye düşünüyorum. Bakalım, kendimize güvenirsek güzel şeyler yapabiliriz. Buradaki kitaplıkları kırıyorum abi. İki kitap geliyor. Bir kitap eksi de başlıyoruz aslına bakarsanız. Ama olsun, fazlasıyla şeker kamışımız olduğu için birazcık daha kitap yapabiliriz. Derimiz vesairemiz de her şeyimiz fazlasıyla var sonuçta. Ee, kaç tane kitabım oldu? kırk sekiz tane kitabım oldu. Tam derilerim falan var ya zaten. Şimdi abi en baştan e, nelere ihtiyacımız var, nelere ihtiyacımız yok. Onlara bir değinelim. Verimlilik kitapları mecbur ihtiyacımız var. Ee, ben bir şunları her şeyi bir yere koyabilir miyim abi? Tamam, elmasa da mecbur ihtiyacımız var. Bu sandıkları düzenli mi bırakayım? Düzenli bırakayım abi. Hadi hadi düzenli bırakalım. Belli mi olur? Belki istediğimiz yeri bulamayız, geri döneriz. Hani iyicene her şeyi silip atmanın pek de bir anlamı yok. Pek de bir esprisi yok. O yüzden bunları tekrar düzenli bir şekilde bırakalım. Mesela hmm, bunun yeri burası. Tamam. Şimdi bir stek lapis aldım. Lapis zor bulunuyor biliyorsunuz gençler. E, altınları alıyorum. Altın havuç yapacağız. Havuç da almıştık yanımıza hatırlarsanız. Havuç farmı da yapacağım. Bizim için çok önemli bir şey bu. E, kömürleri yapabiliyorsam blok yapacağım. Öyle çok daha az yer kaplayacaklar. Tamam. Kömürleri abi blok yapalım. Evet, böyle değil. Böyleymiş. Tamam. Bir tane kaldı abi. Bu bir taneydi. Buraya koyalım. Ay, neyi attım? Kurar kim? Tamam. Buradan ihtiyacımız olan e, önemli bir şey, cidden lazım olan bir şey var mı? Abi bir stek kırmızı yün diyor. Bu halı yapımında lazım olacak bize. Ama olursa da abi hani bence ineklerden sonra da temin edilebilir bir şey. O yüzden bir blok bile olsa bizim için önemli bir alan. Ee, ve Ender Chest'imiz falan yok. Aslında Ender Pearl'le yapabiliyor muyuz? Ender Pearl'üm nerede? Burada. Ender, Ender, Ender Pearl'ü alayım abi ben bir. Bir saniye. Çok merak ettim. Tahta mı gerekiyor? Yoksa obsidyen mi? Bence obsidyen gerekiyordur. O şeyi yapmak için. Ee, Ender sandıkı. Sandık burada mı? Yok, sandık burada değil. Burada mı? Büyük ihtimalle buradadır. Ender sandığı nasıl yapılıyordu? Bak abi her şeyi unutuyorum ya. Sandık tamam. Ender sandığı, Ender sandığı, Ender sandığı nasıl yapılıyor? Evet, her şeyi unutmakta mükemmel bir başarım var abi. Ve kaydı da telefonla aldığım için bu bizi birazcık zorluyor. Her neyse abi, Ender sandığına gerek yok. Zaten o kadar da abartı eşya almayız. Daha çok boş yerimiz var.
Ee, şimdi ne alacaktık buradan? Bloklar bölümünden abi ekstramız yok. Kaç dakika olduğuna baktım bu arada. Ekstramız yok. Ondan sonra bap, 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 buradan almamız gereken elmas bir kılıç var. Eklem bacakların kıyameti dört, savurma iki var. Çok önemli değil ama sırf elmas olduğu için alıyorum. Kayış alıyorum. Kayışa ihtiyacımız var. Slime bulmadan yapamıyoruz. Onun dışında et, evet, yemek. Steak olanı alayım mı? Hmm. Pişmişleri alayım abi. Bu kadar yumurtaya ihtiyacım yok. Havuçları aldım. Patatesleri aldım. Buğday olayını zaten kolaylıkla çözeriz. Bal kabağı, bal kabağı da aslında işimize yarar ama alsam mı almasam mı kararsız kaldım. Hadi bal kabağını da alalım abi. O yer kalmazsa bırakırız. Kaktüs alıyorum. Sarmaşık alıyorum. Yani aslında ka- kaktüsle sarmaşık o kadar önemli değil. Vazgeçtim. Şeker kamışı alıyorum abi. Ee, başka başka başka. Magma kremi alıyorum. Deri alıyorum. beş tane kitap alıyorum. Kitapların yeri burası. Başka başka. Boş haritaları alayım mı? Yok, haritayı yaparız ya. Kemik tozu alabilirim belki. Boyalara gerek yok. Alas çubuğunu alıyorum. Tuzak kancasına gerek yok. Barutları alıyorum. Barutları almamın sebebi de havai fişek yapımında bize lazım olabilir gençler. Burada da barutlar var zaten. Ee, çakmak taşı, demir. Çakmak taşını da aldım. İki blokluk yerimiz kaldı abi. Onunla birinde yatağımızı alıyoruz. Abi kuçumuzu götüremiyoruz maalesef. Kuçu bizde oraya kadar gelmez. Kuçuyu çok yoramayız abi. Ve şu haritayı alıyorum. Evet, bu harita benim evimin olduğu yerin haritası. Ama şöyle bir durum var abi. Bakayım. Şöyle hani bir ilerlersek gösteriyor mu? Tamam abi, az da olsa gösteriyor. Tamam, bu haritada yanımda dursun. Ne olur ne olmaz. Bir gün oldu da dönmek zorunda kalırım. Belki istediğim tarzda bir yer bulamam ve tekrar buraya gelmek isterim. O zaman mecbur tekrardan bu şekilde bir şey yapacağız. Tüy varmış zaten envanterimde. Tüyleri alayım mı almayayım mı? Tüyleri almaya gerek yok. Tüy yerine bence daha verimli bir şey alabiliriz. O da bence bir su kovasıdır abi. Evet, bir su kovasıdır. Ee, obsidyen. Aa, bak bak en önemli şeyi unuttum. Bu arada burada neler var? Hmm. Şu an çok düşündüğümün farkındayım ama bunları yapma, bunları almamıza gerek yok. on altı tane taşı atıp onun yerine şu arkadaşımızı alıyorum. Ee, örse gerek var mı? Yeteri kadar demirim yok. Demir konusunda sıkıntı çekmeye başladım tekrardan. Bu arada şunu da almam lazım. Evet, hayali zar. Bu da ihtiyacımız olacak. Barutları sırf bunun için saklıyorum. Havai fişek yaparsak diye. Ee, neyden vazgeçebiliriz ki? Meşaleye de ihtiyacımız olacak. Bir şeyden vazgeçmemiz gerekiyor ve o vazgeçeceğimiz şey çakmak taşı. <laughs> İki tane çakmak taşı o kadar da değerli değil herhalde. Ee, başka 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 başka. Buralarda da çok abartılacak bir şey yok. Kaktüs tekrar bulunabilir. Evet, e, hazırsanız birazdan gideceğiz. Şu örsü almam gerekiyor abi. Çünkü dediğim gibi şey konusunda sıkıntı çekiyoruz. Neydi onun ismi? Demir konusunda sıkıntı çekiyoruz. Bu bize lazım olabilir.
Um, hım, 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 hım. Abi şu an vazgeçilecek şey bal kabağıdır. Özür dilerim bal kabağı. yirmi tane bal kabağı ama olsun, tekrardan bulabiliriz. E, akvaryumu bozmuyorum abi. Zaten buralarda otlar var. Yerler herhalde kendileri başına. Ay bunlar büyümüş zannettim. Büyümemişler. Abi hava karanlık bu arada. Ben şurada iki saniye bir uyuyayım. Kuçuma da son olarak bir yemek vereyim ve buradan artık uzaklaşalım. Bakalım e, video dışında birazcık bir yerler aramaya çalışacağım abi. Güzel bir köy bulursak yanına güzel bir malikane yapıp orada hayatta kalmaya çalışacağız. Bakalım ve önceki bölüm az kalsın ölüyordum, hatırlıyor musunuz? Creeper abi, Creeper geldi arkamdan bir patladı. Dedim ne oluyor? Aman tanrım dedim. <laughs> ee, şimdi deri at zırhı. <laughs> Hayır, hayır. Burada elmas at zırhını almadım. Çok gerekli bulmuyorum abi at zırhlarını. Çünkü atla savaşan birisi değilim. Ee, şimdi ay kuçuma benim. Al, al. Dur. Buna çiğ mi vermek lazımdı? Dur bakayım. Abi kuşuma son olarak bir yemek verip gideceğim. Al koyun eti kanka. Yemiyor. Karnı tok herhalde. Kemik vereyim kanki. Al sana kemik vereyim. Aha geldi. Ama hiçbir şey yemiyor abi. Karnı tok herhalde. Kanka al buraya atıyorum kemikleri. Al buraya kemikleri atıyorum. Al bak, al bir stekte bir stekte inek eti atayım. Aa yedi. İnek, inek eti yedi. İnek eti seviyormuş. Tamam. Al bir sürü de inek eti attım. Al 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 al. Al hepsini attım oraya. Al bunları da attım. Sonra al kanka bunları da attım. Sandığın üstünde. Zaten orayı seviyor. Duygulandım. Neyse. Hadi abi artık biz de yolcu yolunda gerek deyip evimizin kapısını son bir kere de kapatıyoruz. Bir yerden ok geldi. Sen ne yapıyorsun orada ya? Sen ne kadar zekisin sen. Evet abi. Şu şeker kamışlarını da toplayalım. Zaten envanterimizde olduğu için stackleyebiliriz. elli bir tane oldu. Şu köşedekilerden de toplayalım. Oo, bunlar bayağı büyümüş. Bunlar bayağı bayağı büyümüş. Çok güzel. Abi belki bir ihtimal tekrar gelirim diye. Ben zaten otomatik şeker kamışı farmı yapacağım. Çok bekledim. Ee, yeni eve geçmemin sebebi de... Ha, bunları kırmama gerek yokmuş. Alamıyorum. Bir şey atıp alabilir miyim? Bir şey atıp alabilir miyim? üç tane tahta niye bende duruyor? Tamam. Tamam. üç tane tahtadan yırttık abi. Hop hop hop. Abi hem orman içinde hem de köyde bir yer bulursam çok süper olur. Ben daha önce nereye gittim bilmiyorum ama şuradan kaptıracağım kendime. Tahta aldım mı yanıma? Evet, en büyük hatayı yapmışım bu arada. Bir şeyden vazgeçip birazcık da tahta almam lazım. Ona göre ilerlememiz lazım abi. Tahta çünkü şeyden lazım olacak. Tekne falan yapmam gerekebilir. Ne kadar ilerleyeceğimi bilmiyorum. Abi şimdi olması gereken bir orman. İki de şey. Neydi onun ismi? Ay. Koçum merhaba. <laughs> Sen, sen gitmedin mi diyor ya. Ev, ev bana kaldıydı. Parti yapacaktım diyordu belki. Abi evet, on üç tane tahtamız varmış. Pek de bir işe yaramaz herhalde. Burası bu evin haritasının olduğu yer. Okey. Ee, neyden vazgeçelim? Bu kadar şeker kamışına gerek yok. Tamam. Ee, hatta bunu da at ya. Yol üstünde tahta toplarım ben. on üç tane şey için geri dönmüş gibi olduk. Neyse. Ay ben bu eve ağaç ev yapacaktım. Şey, bu ağacı ağaç ev yapacaktım. Hatırladınız mı? Abi o zaman buradan gitmemin şerefine Ben bu ağacı ağaç ev olarak kullanmayacağım. Bu ağaç benim yolumda emin adımlarla ilerlememi sağlayacak. <laughs> Bayağı moda girdik bu arada. Ee, şimdi son olarak bu ağacı da kırıp buradan gideceğim ve teknemi yapıp bakalım denizlere açılacağım. Dua edin, e, yaklaşık bir iki saat ya da belki de yok üç saat aramam ya, vallahi sıkılırım. Ama bir saat, bir buçuk saat boyunca ilerleyip güzel bir hem orman hem de köy bulmaya çalışacağım. Dua edin de bulalım. Bakalım nasıl olacak, nasıl gidecek bilmiyorum. Şu sudan abi kaptırıp gideceğim. Artık karadan bize fayda yok, onu öğrenmiş oldum. Sudan dümdüz gideceğim nereye kadar gidersem. Videomuz bu kadardı gençler. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.